poşetleri de buralara asacağız tabii ki. Bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalına hoş geldiniz. Bugün çok havuk oynuyoruz. Hazırsınız o zaman. Bir dakika Şimdi buralara e, tablo ekleyeceğim. Neyse arkadaşlar tablo yok. Şöyle şeyler ekleyeyim. Bakalım. Çok tatlış tablolar var aslında ya. Gerçekten. hiç yakışmadı biliyor musunuz? Neyse bu da olmasın. Hmm. Burada sadece deneme kabinleri var. Üstüne bir tane daha sadece şunlardan ekleyebiliriz. Bir şey daha. Sonra şöyle ekleyelim bunları da. Tamam. Bakın gayet güzel. arkadaşlar dikkatli olalım da yanlış bir hamle yaparsak geri silemiyoruz bu Tamam şimdi bunlar kapalı kalsın. Ya açık kalsın. Tamam buraya ne ee, yapalım? bir, bir şey bulmuştuk biz ya. Burada da parti konsepti mi olsun? Yok şöyle olsun. Burada da katlanmış koyulmuş tişörtler olsun. Ya da bebek reyonu. Evet tabi ya bebek reyonu nasıl aklıma gelmedi benim bebek rüyamı evet ya ay iki saat şey yapıyorum bakın arkadaşlar bebek rüyamda da bunlar var bunlar olsun yani şimdi ben buraya daha fazla bir şeyler de eklerim ee, evet şimdi hemen şuradan da bir şeyler ekleyelim rengarenk arkadaşlar rengarenk olsun bakın şöyle olsun ya. aferin bana ya o ne kadar akıllıyım maşallah maşallah bana maşallah Evet şimdi. Bu kadar yeterli mi? Şuraya da biberon, biberon koyarız. Tamam. En üstte bir, bir tane daha bir şey koyalım. Bir saniye. Heh, bir de mavi koyalım. Bakıyorum. Şimdi atalım. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Vay. Çok güzel bence. Tam buranın şeyi de güzel. Teması falan geliyor zemine. Aa, burada da kasa olacak. Son olarak kasa yapıp her şeyi yerleştiriyorum. Bilgisayar masası koymayı düşündüm de ben normalde. Şu tarz kasa gibi bir masa da olur. Evet bakın. Ama arkadaşlar bu kasa gibi bir masa değil ki ya şöyle olsun bakın. Buraya da normal bir masa koyalım. Nereden koyalım? Bilgisayar masası nereden bakılıyordu ya? O arkaya da sandalye koyacağım. Peki. Bakıyorum. Bulamadım ya. Şimdi bakalım şuraya bir bakalım. Ha bakın. Burada var gibi böyle bu tarz şeyler. Neyse arkadaşlar buraya da öylesine e, bir masa koyacağım. Ondan sonra de normal şey koyup başlayacağım. Ya e, yerleştirmeye Şimdi kaliteli bir şey olsun bir dakika. Burası bir tık daha yüksek olsun ayrıca. Burada olmaz ki ya ben ne yapayım şimdi? <laughs> Ama ya Arkadaşlar oldu mu hiç böyle Tabii ki olmadı Şimdi hayvan kadar bir masa Gerekiyor ince ve uzun Ama yok öyle bir masa yok maalesef. Aa, o da olurmuş da bilemedim bu çok güzel Aslında Hı. Hı. Neyse bu mutfak şey Evet bir bakalım arkadaşlar e, Böyle olsun Madem Köşeye de şöyle bir şeyler falan koyayım Buraya da poşet poşet asarız. Ne, ne bileyim İndirimdeki ürünlerden falan koyarız. Evet şampuan mampuan koyarız. Bakalım nasıl oldu. Evet ama duvarı boyamamız gerekiyor çünkü çok kötü. Bakın zemini de boyayalım. Zemine bakalım arkadaşlar nasıl. Evet bakıyorum. Demini şöyle yapabiliriz. Ya da böyle değil de daha elit bir şeyler olsun. Ha, bu olsun direkt. Bir dakika şöyle bir şey olabilir. Ve arkadaşlar ve bir tane daha masa koyarız ama o da değişik kütük gibi bir şey olur mesela. Ha, bakın şu tarz bir şeyler. Bir bakalım mesela. Gayet güzel oldu. Bakın buraya da poşet asma yerleri yapacağım. Buralara da poşet asacağım sonra. Bakın. Burada da poşetler olacak. Evet bence gayet güzel oldu. Son olarak bir sandalye koyacağım. Ya da koltuk tarzı bir şey, bilmiyorum. kaliteli, güzel modern duran bir şey koyacağım. Olmaz. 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 Tamam. Bakın. Şimdi artık oturacak mesela. Bir karakter çıkaralım. Hop hop. Yavaş. Ama nasıl oturuyorsun ya sen? Bakın. Nerede? Tamam. Şöyle. Bir dakika O zaman şunu çıkaralım. <laughs> Aynen şöyle olsun Evet bakın Çok tatlı oldu Lütfen, Evet burası da kasa arkadaşlar Evet arkadaşlar şimdi Gördüğünüz gibi yerleştiriyoruz Bunları falan yerleştiririm. Bakar mısınız Ama elbiseler falan sadece bir yerde olsun Böyle bakın ve pantolon şeylerde bir yerde olsun mesela eşofman takımı falan filan. Bunlar da elbise mesela. Bakın şu ne? Eşofman takımı herhalde yine. Yok taytla neyse olsun. Bu poşetleri de buralara asacağız tabii ki. Bakın. Bunda buraya koyuyoruz. <laughs> Çok güzel. Hesap makinesi aldık mı acaba? Ya inşallah almışızdır ya. arkadaşlar. Şimdi yerleştirmeye devam ediyoruz. Bunlar bebek için, bebek reyonu için. Tamam. Bunları şöyle koyalım. Buraya da şapka mapı da koyalım. Bunlar ne? Ha, bakım şeyleri. Tamam. Şöyle şapkaları koyalım. Bakın. Evet, buradan da alışveriş yapabiliriz diyenler. AVM'ye hoş geldiniz ya. Tişört dükkanı arkadaşlar, kıyafet dükkanı. Kıyafet dükkanında istediğiniz tarzda aksesuarlar bulabilirsiniz. Reklam <laughs> çok mantıklı bir konuşmaydı şu anla bir çok güzel ya of arkadaşlar neden olmuyor ya başlarım keyfinize al. tamam bu şekilde şimdi ben şunları biberonu bezli falan alayım götüreyim evet Arkadaşlar. Aa çok tatlı ama. <laughs> Neyse evet arkadaşlar ben bugün videom kadar müdürüm ben sizlikken abone olmayı yemez like atmayı istiyorum. Hoşça kalın.